Bir gün bir arkadaşımla dizide oynuyorduk. Çok para harcıyorduk sabah. Uygar Özçelik canım benim. Genco dizisinde o kadar bütün aldığımız parayı o hafta yiyoruz. Barlarda, cazlarda, sabah öğle akşam. Bir gün dedim ki Uygar'cığım dedim ya çok para harcıyoruz ya. Ya dedim dizi biterse ne yapacağız dedim. Dedi ki şu lafımı sakın unutma. Para harcadıkça gelir dedi. Ah öyle mi dedim. Biz daha da yedik parayı. Yemin ederim o on yıl ben dokuz buçuk yıl işsiz kaldım.
Dizi bitti.
Bir daha ne dizi. Yemin ederim.
Ama bak ondan sonra nasıl geldi?
Çektim. Ondan sonra gel. E, kırkımızda çok şükür biraz gö-
Oh mis gibi işte ya. Kırk, kırkta mı?
Kırkta. Sen kaçtasın?
Ben otuz yedide.
Sen başka. <laughs> Küçül.
Ben şu, çok teşekkür ederim.
Çok güzel görünüyorsun ama biliyorsun değil mi?
Çok mersi.
Vallahi yaşanmak çok yakıştı sana. Otuzlarında daha bir şeydin.
Ay bir ko- <laughs> iyi insan aslında.
Aslında kalbi temiz.
<laughs> Aslında iyi insansın ama yani <laughs> bugün öyle bir gün.
Yok yok vallahi öyle. Seni her gördüğümde şaşırıyorum.
Yok yok ben
Işıl ışıl görünüyorsun.
ben de kendimi bu dönem daha çok beğeniyorum. Yani o gençlik fotoğraflarına baktıktan sonra.
Niye öyle oluyor ya?
Bilmiyorum, oturdu.
Evet.
O, oluyor o, oturma.
Yanlış şeyleri, yanlış şeyleri heves ediyorduk herhalde. Bir çirkin görünüyorduk.
Bir botoks.
Estetik yaptırıyor musun? Evet.
Aralarda dolgu. Ha senin, sende de var değil mi? Burnuna falan yaptırıyordun sen.
Burnuma yaptırıyorum işte şu balinadan dolayı yaptırmıyorum. Bak burnum düşmeye başladı aşağı doğru. Yoksa böyle şey böyleyim yani.
Hokka gibi.
Tabii. Ama balinadan dolayı yaptırmıyorum.
O tarz şeyleri yaptırıyorum. Tabii ki de yaptırıyorum artık yani yaptırmasan olmaz. Ama estetiğe, estetiğe de karşı değilim.
Para veriyor musun bedava mı yaptırıyorsun?
Gerektiği zaman veriyorum para.
Okey.
Alırlarsa veriyorum.
Ne yapacağım?
<laughs> Senin gibi bedava yaşamıyorum. <laughs>
Oo, <laughs> laf sokmalar başlasın.
Ama yani başından beri yaşlı yaşlı aşağı yaşlı yukarı.
Hayır hayır çok güzelsin. Şaka yapıyorum.
Yok tatlım benim. Ya çok keyifli oldu gene. Biraz böyle seninle daha bir değişik bir şekilde konuşmak istedim ama çok güzel bir şekilde aktı gitti.
Gerçekten. Ya öyle mi?
Şahane, bence şahane oldu.
Ay iyi, değişik benim için de değişik oldu. Hep durmadan non-stop eğlenmediğimiz şeyler de yapmak gerekiyor arada. Bu iyi geldi bana böyle konuşmak.
E, çünkü insan o zaman kendini daha böyle bir efor sarf ediyorsun ya illa şey yapacağın.
Evet.
Ama başka bir yüzümüz de var başka esasında yani hani hafiften dertli, yarı dertleşip yarı gülüp yarı tiye almak böyle bir şey geliyor bana. Sana da geldiyse ne ala.
Çok çok iyi geldi gerçekten.
Ay iyi ki geldin. Özlüyorum ben seni.
Teşekkür ederim. İyi ki çağırdı. Bu yaz artık birlikteyiz. Tamam hadi.
Lütfen.
Hep yapıp yapıp.
Ama sen her az aynı şeyi söylüyorsun.
Ama yavrum ben ne şeye gidiyorum, sahile gitmiyorum, göbeğimi açmıyorum. Sen gidiyor musun?
Gidiyorum.
Çekmiyorlar mı seni?
Aşkım ben doğuştan fitim.
Nasıl oldu bu? Mesela bir şeyler yaptırıyorsunuz. Bana benimle paylaşmadığınız için.
Hayır bu doğuştan fit yani. Ay bir gün bak bunu da anlat.
Anlatırım.
<laughs> Şeydeyiz, e, Altın Portakal'dayız.
Şey, Burcu Esmersoy, Deniz Akkaya ve ben bizi aynı arabaya bindirdiler, açık arabaya ve bütün, el sallayacağız, selam vereceğiz falan. Ve onlar da işte konuşuyorlar, nasıl spor yaptıklarından falan bahsediyorlar. İşte biri kalkıyormuş altıda, öteki kalkıyormuş yedide, biri bilmem kaç kilometre koşuyormuş falan filan. Normal bir şekilde ben de arabada daha seyir halinde değiliz, dinliyorum. Derken bir hanım geldi oradan. Ay Saba Hanım, ne kadar fitsiniz dedi. <laughs> Bak. Beni bir gülme krizi tuttu. Dedim ki istediğiniz kadar sabah altıda kalkın, halk beni fit görüyor.
Aynen öyle, bitti gitti.
<laughs> Çok eğlenmiştik ondan. Onun için ben doğuştan fitim, hiçbir şey yapmama gerek yok benim.
Peki gidiyor musun sahillere Alaçatı'da?
Gidiyorum tabii, niye gitmeyeyim?
Hayatım nasıl basılmıyorsun?
E çekiyorlar. Ya ben çekilmeyen yerlere gidiyorum da ama her sene bir tane bir çekiyorlar.
Açık. Ha. Ha.
Sene başında zayıf olursun ya.
Ben hiç olmuyorum hayatım. Sene başında zayıf.
Ha, yaz başında ben oluyorum. Yaz başında zayıf olduğunda yakalarlarsa ne ala, yaz sonuna doğru havuzda takılıyorum. Yaz başında çekerlerse aa, iyi. Bir de benim imkanlarım da var.
Ha. Bende olmayan ne var anlat ha.
Ee, bir arkadaşımın evi mesela denizin önünde.
Of.
Ona gidiyorum falan yani öyle.
Beni de şey bunu anlatmıştım bir yerde.
Sen de gel.
Psikolog bir arkadaşım nasıl dedi? Alaçatı'da sen hiç denize girmedin mi dedi. Dedim ki Kur'an çarpsın girmedi. Sen de salak mısın dedi. Sabah beşe kadar bekledi benimle, uyumadı oğlan.
Gerçekten en iyisi.
Beni dağların tepelerinden denize götürdü. Ben denize bir girdim. Ah sabah.
Çıkmak bilmedin.
Ne kadar güzelmiş o deniz.
E herhalde nazar da gitmiştir.
Hey gidi hey sabah. Her şey elem keder her şey gitti. Vallahi bıktım ben göbekli olmaktan.
Bu yaz sokacağım seni.
Tamam alın göbeğimi.
Yok, beni al almakla alakası yok. Ben seni götüreceğim sote yerlere.
Götür nereye götürüyorsan götür beni.
Ah yerim ben seni. Çok teşekkür ederim kanalıma geldiğin için bebeğim.
Ben teşekkür ederim. Ne demek? Rast gitsin, uğurlu gelelim inşallah.
Çok mersi, inşallah hemen abone oluyorsun.
Tamam hemen.
Öyle deniyormuş. Ben de yeni yeni öğreniyorum.
Aynen.
Sen YouTube algoritmasını biliyor musun?
Hayır.
Ben de.
Ama senin de hiç, sen bildiğin hiçbir şey yok ki.
Aşkım oraya kimse bilmiyor.
Öyle mi?
Evet ama herkes bildiğini iddia ediyor. O çok ilginç bir konu.
Ama gene de onu sosyal medyadan pushlarız.
Tamam.
Anladın mı? Güzel anlarımızı bize caps yapsınlar, paylaşırız, köpürtürüz.
Tamam. Tamam, köpürtelim.
Ben de.
Canımsın, iyi ki geldin, iyi ki varsın tatlı adam.
Teşekkür ederim. Siz de öyle. Teşekkür ederim.